Maçını değerlendireceğiz. Şamil hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
20. hafta sonunda evet bugün mutsuzuz. Biraz derin üzüntülüyüm. Ama canı sağ olsun diyelim, yapacak bir şey yok.
Keyifler yerinde değil diyorsun.
Yani olur böyle şeyler. Ligin sonuna kadar kazanacak hali yok bir takımın. Hiçbir dünyadaki hiçbir takım bunu yapar. Yani dün daha bugün izledim bilmiyorum ama Dortmund kendi evinde 4-0 yenildi Bayern'e. Bayern daha 3 gün önce Almanya 3. Ligi takımına deplasmanda 2-1 kaybetti.
Evet. 2-1 kaybetti.
Yani olur böyle şeyler.
Tabii olur. Evet, şimdi Fenerbahçe eksikleri vardı. Djiku, Becao ve Fred yokluğu gerçekten çok hissedildi. Maçı 3-2 kaybetti. <clears throat> İlk yarı 1-0 geride girdi devre arasına. Dönüşleri çok hızlı. 2 dakikada 2 gol yedi. İlk yarıdan başlayalım istersen maçla alakalı. 10. dakikada 1-0 geriye düştük ve Samet'in yine Samet yetişemedi. Trabzonlu oyuncuya ve orta açtı. Ne diyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun pozisyonu?
Yani orada Samet'e suç bulmayacağım. Orada Samet'in ne işi var yani? Adam sol beke, yani orada hata yapan Osayi. Osayi'nin o adamı kovalaman yani. Samet'in ortada o topa kafa vurması gerek yani. Orada olsa o kafayı Samet vuracak. Sen orada yani adam paylaşımı tamamen yanlış oldu. Samet sen sol stopersin. Sol bekte ne işin var? Sol kanatta değil, korner direğindesin.
Evet.
Orada aynı oyuncuyu kovalaması gerekiyor. Bir anda işte bir Visca tabii hafife almamak gerekiyor. Visca belli bir yaşa geldi ama Visca Visca'dır. Ben hatta en çok dileğim benim Trezeguet'in oynamasını istiyordum ben.
Evet.
Visca'nın oynamasını istiyordum. Çünkü Visca her zaman güvenilir bir oyuncudur. Trezeguet biraz daha bencil bir oyuncu. Orada ben Samet'e suç bulamayacağım. Samet orada topu kovalamaya çalışıyor ama dediğim gibi organizasyon hatası tamamen yani. Orada onun Osayi'nin kovalayıp o açılan ortaya hani vurdurursa bu sefer şey diyeceğim, tamam Samet'in hatası ama orada ya Oosterwolde'de de yapacak bir şey yok. Oosterwolde tamam bu oyuncu ama o kadar uzun bir oyuncu değil sonuçta.
Evet. Ya Onuachu'yu tutamadı Fenerbahçe.
Doğru ya, şöyle çok bu suç bulmamak gerekiyor. Sonuçta Fenerbahçe iki net stoperi yok. Ve Serdar Aziz de çok güvenilir bir stoper. Yani oynadığı zaman güvenilir bir stoper ama oynayabilirim. O da sıkıntıydı işte. Ben bugün maçı kaybetmenin %90'ı stoperlere değil, orta sahaya. Yani Zajc'a suç bulmuyorum ama Fred öyle bir seviyeye çıkarttı ki takımı. Biz de herkes, İsmail demek ki Fred ne yapıyorsa sen de onu yap gibi bir şey herhalde demiş Zajc'a. Onun için Zajc'ın o değil yani. Zajc o bir de geride kalanlar da eksik olunca tamamen Düştü Fenerbahçe'nin ortası. Normalde ne oluyordu? Samet Akaydın'ın oradan da topu Samet'in çıkartmasına gerek kalmıyordu. Fred çıkartıyordu, İsmail çıkartıyordu, Szymański çıkartıyordu.
Tabii.
O pas şimdi 3. goldeki durumu hatırlıyorsun, ayağının altından kaçırdı. Yani Pao'ya da Samet'e de oyun kurdurmuyorlar.
Evet.
Ya Serdar Aziz kuruyordu oyunu ya da Djiku kuruyordu oyunu. Ayağı iyi olduğu için.
Yani şimdi aslında Abdullah Hoca Fenerbahçe'yi bir nevi bu maçlık için söyleyelim bunu çözmüş. Şöyle çözmüş. Abi dikkat edersen hep toplar uzun oynadılar.
Evet.
Ve Fenerbahçe bunda karşılık veremedi.
Yani
Dönen ikinci topları da Trabzonspor aldı. Ya Becao'nun stoperdeki eksikliği çok büyük hissedildi.
ya, evet.
Yani eğer Becao olsaydı ona çok kadar rahat hareket edemezdi.
Ya şöyle söyleyeyim, Samet'in boyu uzun. Samet bence ilk gelen toplara hani Onuachu 10 top atadıysa Onuachu'ya 5'ini belki de 6'sını alıp 4'ünü kaybetmiştir. Ama dediğim gibi ikinci toplar da senin dediğin gibi adam yani bir şekilde topa dokunmaya başardı yani mücadelesi ise. Ben o mücadelede konusunda Samet Hakan'ı çok kötü görmüyorum. Sadece işte dediğim gibi yanında lider stoper olmayınca, Djiku gibi bir adam olmayınca Oosterwolde de çok pozisyon hatası yaptı. Adam sol bek sonuçta. Birçok pas hatası yaptı. Adam normalde hatırlar mısınız? Sol bekteyken 3-4 tane Ferdi'ye pas vereceğim derken hata yaptı orada. Çünkü adam o pası veren oyuncu değil. O pası alan oyuncu. Yani işte biz sahada uzaktan gördüğümüz için ya nasıl veremiyorsun falan diyoruz ama işte adamın ayak alışkanlığı, kas hafızası bunlar olmadığı için sıkıntı yaşadı Fenerbahçe. Yani ben Fenerbahçe'ye bu nazarlık olsun diyeceğim. Ya bundan sonra
Tabii nazarlık olsun ama şimdi bazı şeyleri görmek lazım. Şöyle devam edelim. İlerleyen konularda da şey yaparız. Üzerine konuşacağımız bir konu var. Szymański'ye yapılan pozisyon ve hakemin buna penaltı vermemesi, VAR'ın da karışmaması. Yani buna Ahmet Çakar hariç bütün hakemler penaltı dedi.
%100 Ahmet Çakar adamdan sayan varsa onun dediğine güvensin.
Ya işte o da nimetten de koy bir kenara.
Evet.
Ama yani bu penaltı bence Fenerbahçe Trabzonspor maçının kaderini orada değiştirdi abi. O maç orada bitti zaten.
%100. Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Orada ikinci yarının sonuydu. İkinci yarının sonunda Fenerbahçe o golü atsa yani 5-1, 3-1, 4-1 ne o şekilde olur maç biterdi yani. Fenerbahçe maçı ikinci yarıya geride başladığı için hemen hücum bilmiyorum fark ettin mi? Fenerbahçe normalde pas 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 pasla çıkan bir takım. Geride olduğunda daha stresli bir şekilde hemen hücum ettiler.
Evet.
Samet Akaydın bomboş tek başına kalmıştı. Yani hiç kimse yoktu etrafında. Normalde böyle bir takım değil. Stresli bir şekilde. Normalde işte bu stresli anlarda Tadic, Atıyorum forvetin ismi Dzeko. Bunların kalkabiliyor olması lazım ama Dzeko'ya hiç neredeyse top gelmedi ikinci yarıda zaten.
Dzeko.
Çok etkisiz kaldı. Yani ben dediğim gibi tamamen bir oyuncuya yapmak istemiyorum. İsmail Hoca'nın da ben birçok hata yaptığını düşünüyorum maçta. Yani 50. dakikada 3-0 geriye düşmüşsün. 3-0 yani. Sen 70 küsürleri bekledin yani. Neyi bekliyorsun daha? Yani bence bir şekilde bir şey yapması gerekiyordu yani.
Öyle ben maç izlerken o 2 dakikada 2 golü yedi ya Fenerbahçe. Ben dedim maç farka gidecek. Çünkü yani bak bizim yani Fenerbahçe'nin yediği 2 golde de kendi oyuncumuzun hatası var. Ve bu orada bir yıkım oluşturdu diye düşündüm de yine de yıkım oluşturmadı. Oyuncular mücadele etmeye devam etti. Yani çünkü abi düşünsene 2 dakikada 2 gol yiyorsun. Zaten 1-0 geride. Bir anda skor 3 oldu ya. Bir anda 3-0 oldu skor. Ben dedim ki farka gider.
Evet.
Yani belki İsmail Hoca da bu maç buradan dönmez düşüncesine girmiş olabilir yani. Bilemiyoruz tabii.
Ya işte İsmail Hoca'nın da biraz daha tecrübe kazanması gerekiyor. Onun üzerine çok varmak istemiyorum. Bu zamana kadar yaptıkları için çok teşekkür ederim yani. Biz yani
Tabii abi sen 19 resmi maç kazandırmış yani. Şimdi bunu kimse görmezlikten gelemez yani.
çok yani tarihi bir şey yani. Bu Türkiye tarihinde böyle bir şey yok. Yani ben İsmail Hoca'nın daha iyi gideceğini, ben yani bir iki yani mesela Ludogorets'e ben olsam Ludogorets'e yani yedek oyuncuları bırak altyapıyla çıkarım.
Tabii.
Hiç fark etmez benim için. Yani. Bütün oyuncuları, bütün oyuncularını dinlendir. Ben bu maçtan çıkarılabilecek en güzel olay haberin Fred ve Djiku'nun Adanaspor'un yetişme ihtimali olduğunu söyledi İsmail Hoca. Bunu çok sevindim.
Evet, İsmail Hoca onu söyleyince bir içim su serpildi diyebilirim. Bir sevindim yani. Çünkü abi Fred'i çok aradık ya.
Aynen. Ya şunu ya çok pas al, yani o bağlantıyı çok acayip kuruyormuş gerçekten.
Çok aradık Fred'in yokluğunu.
Yani iki maç yani o defans orta saha bağlantısını meğersem İsmail değil de Fred kuruyormuş. Gerçekten bunu görmüş olduk.
Tabii.
Şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe eğer ben Ludogorets'te yenildi fark etmiyor. Bir puan aldı yani hiç fark etmez. Zaten şey kırıldı artık yani rekor bitti ortada kalktı. Tamam, rekor için koşmaya gerek yok. Zaten gruptan çıkacaksın. Spartak'la içeride oynayacaksın Trnava'yla. Yani 12 puanla ikinci olarak en kötü çıkarsın. Ben şunu söylüyorum abi. Sen gidip Adana Demirspor'a iyi bir oyunda deplasmanda yenersin. Bu maçın skorunun bir önemi yok. Neden?
Öyle.
Elbette bir önemi var ama çünkü kaybedilecek puanlardan birisi neresi? Adana Demir deplasmanı değil mi? En önemli yerden yenersen tamam yani, tamam her şey geri eskisine düzelmeye başlar.
Evet.
Tabii ki de Galatasaray'da elbet bir şekilde puan kaybedecek, itilme, kakılma artık nereye kadar giderlerse.
Ben bu itilmenin ve kakılmanın bugün biteceğini düşünüyorum. Çünkü bugün Ali Koç açıklama yapacak. Şimdi aslında istiyorsan sonradan gelelim bu hakemlere. Yani bu Ali Koç'un yapacağı açıklamaları. Bizim maçla alakalı konuşalım. Onun sonuna bir ekleme devam edebiliriz.
Olur.
Şimdi ikinci ve üçüncü golü çok hızlı buldu Fenerbahçe. Burada aslında Fenerbahçe'nin yediği ikinci ve üçüncü gol bir bireysel hata.
%100. Evet.
Yani bir video var, gördüğünü bilmiyorum ya. İkinci golde Samet topun üzerinden zıplıyor. Ya zıplamasa öyle dursa top kendisine çarpacak, biliyor musun?
Ya işte olacağı varmış diyelim. Ben gene dediğim gibi Samet tabii ki Fenerbahçe'nin bir numaralı stoperi değil.
Tabii.
Dediğim gibi Samet veya Oosterwolde oynaman gerekiyorsa Pendikspor'a karşı oynamıyorsan bir tane lider stoper olması lazım.
Tabii kesinlikle değil.
Fenerbahçe bütün hani gazeteciler Fenerbahçe şey alacak, stoper alacak, stoper alacak diyor ama ben nasıl alacak bilmiyorum. Çünkü yani Türk oyuncu kimi alabilirsin lider? Yok yani Abdülkerim'i almadığın sürece yok veya Merih Demirel'i kiralamadığın veya Çağlar Söyüncü kiralamadığın sürece onlar da çok zor ihtimaller. Onun haricinde yabancı alsın zaten yabancı sınırı yok. Zaten Enrique ve Luan Peres dışarıda. Sen birini daha almak istiyorsun, birini çıkartman gerekiyor. Yani sezon ortasında Crespo, Zayt, King birilerinden birkaç kişinin çıkman gerekiyor ki anca şey yapabilirsin, o kapasiteyi açabilirsin. Yani nasıl olacak bilmiyorum ama ben sakin kalınması gerektiğini. Bakın son 3 sezondur Fenerbahçe taraftarı açısından son 3 sezondur Fenerbahçe'nin kırılma maçları Trabzon deplasmanında Kim Min-jae'nin kırmızısı 2-1 yenildik.
İrfan Can.
Geçen sene gene Abdullah Avcı 2-0'la geçti. Bizi kırmızı kart yemiştik. Bu maçta da gene kırmızı kart yedik. Gene kırılma maçı. Bu sefer kırılmayalım. Sakin olun. Taraftara teşekkür ederim.
Ama
Gerçekten. Bugün kırılmadılar. Birkaç dakika Samet Akın'ı ıslıklar gibi oldular. Hemen diğer taraflar hemen atladı, alkışladılar. Bir 3-4 defadan sonra bütün taraftar alkışlamaya başladı. Çıkması doğruydu.
evet, çıkmalıydı zaten.
Yani çünkü artık psikolojik olarak yıkılmıştı. Bence Samet Akaydın ihtiyaç olmadığı sürece yani normalde 4. stoperden de gerideydi. Artık bayağı bir geriye düştü. İnşallah milli takımda başarılar dilerim. Biraz moral motivasyon olarak da tekrar geri takıma iyi bir şekilde katkı sağlar.
Evet, ben yani belki olumsuz konuşuyorumdur biraz ama ben Fenerbahçe Samet Akaydın için Fenerbahçe'nin bittiğini düşünüyorum. Abi çünkü bak geçen yıl İrfan Can artık yani Fenerbahçe'de gözden çıkartılmış bir futbolcuydu. Taraftarlar nezdinde söylüyorum bak. Bugün evet Fenerbahçe taraftarı maçtan sonra futbolcuları çağırdı, destekledi böyle, alkışladılar falan ama yani bir yerden sonra bazı şeyler kabullenilmiyor. Hatta mesela Zayt'sa tepkiler vardı. Başlamamalıydı diye de söyleniyor. Ama hocanın takdiri, hocanın seçeneği. Burada yapacak bir şey yok. Kimse bunu değiştiremez. İsmail Hoca o takımın patronu, yani ne derse o olur.
Şimdi diğer pozisyonları istiyorsan konuşalım. Fenerbahçe'nin ilk golünü attığı penaltı var. İkinci golünü attığı penaltı var. Sonra tekrardan da <clears throat> ikinci gol tekrarlandı. Tadiç direğe takıldı. Bununla alakalı söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani bence bir Fenerbahçe'nin bir penaltısı da verilmedi. Bence orada dediğim gibi verilse belki de maç çok farklı bir yere gidecekti. Belki de en kötü 3 bitecekti. Zaten Fenerbahçe çok çok böyle ahlar vahlar içerisinde pozisyon kaçtı gibi hiç olmadı Fenerbahçe açısından. Onu yalan söyleyemeyeceğim. Yani çizgiden çıkarılan top veya bir tane işte Tadic'in kendi penaltısı var. O da zaten tekrarlandı.
Evet.
Haricinde yani defanstan çarpan dönen ve son pozisyonda Batshuayi biraz daha bekleyip iyi vurabilirse belki 3 bitebilirdi orada maç. Olmayınca olmuyor.
İrfan Can'ın sol direğin oradan kenardan gitti bir vuruş var. Çok hızlı bir döndü vurdu. Ya o gol olmalıydı ya.
Evet.
O gol olmalıydı.
O da olsa tabii çok kontrpede kalmıştı zaten Uğurcan. O kesin gol olabilirdi yani kaleyi bulsa.
Abi de bugün mesela şöyle bir şey vardı. Fenerbahçe 20 dakika mı 25 dakika falan 10 kişi oynadı. Ama oynadı. Yani bırakmadı maçı.
Evet. Ya şöyle söyleyeyim. İsmail Yüksek iki sarıyı da hak etti yani yapacak bir şey yok. Yani Fenerbahçe kaç
Ben ikinci sarının ağır olduğunu düşünüyorum abi. Daha ağır bir pozisyonda ikinci sarı verilmeliydi. Bu pozisyon çok hafif kaldı sarıda.
ya şöyle eline yüzüne vuruyor direkt.
Evet.
Şöyle söyleyeyim yani biz istesek mesela Fenerbahçe olarak herhalde biz kırmızı kart olmasını isterdik. Onun için de hani adaletsizlik yapmak istemiyorum ben görüşümde. Hani kendi hatası yani sonuçta bu. Üçüncü mü? Üçüncü kırmızı kartı oldu. Benim en büyük sıkıntım şimdi Fred iyileşmezse haftaya Adana Demirspor deplasmanında ne yapacaksın sonra? Ne İsmail var, ne Fred var. Bu sefer Samet Akaydın olacak. Hadi diyelim ki Djiku da olmadı. Djiku bu sefer daha da beter. Hem Samet, Oosterwolde, çok büyük ihtimalle Crespo, Zayt olacak gene.
Bir çıkmaz içerisindedir İsmail Hoca.
Yani
Yani
ya şu evet.
ya Fred'in yetişmesi lazım. Başka bir çıkar yolu yok.
Yetişmek zorunda.
Evet.
Allah sağlık sıhhat versin. İnşallah yetişir. Ben yani bir şekilde orayı Samet'i geri çektim de ben Fenerbahçe'nin bak her zaman ne dedim? Fenerbahçe'nin ben tamam çok güzel oyunlar, çok güzel skorlar alıyoruz ama bence her zaman skor 1-0 olsun bizim olsun. Hani benim mantığımı biliyorsun.
Evet.
Çünkü önemli olan budur işte. Fenerbahçe bugün 3-2 kaybetti. 3-2 de kazanabildi ama ben bu beni hoşnut etmezdi. Gol yememek çok önemli bir şey. Yani Fenerbahçe'nin en büyük korkulanı neydi başka takımlar tarafından? Gol yemiyorlar abi. Ne olursa olsun gol yemiyorlar yani. İşte deplasmanlarda gol yemiyorlar. İşte önemli olan budur. Takıma bunu, diğer takımlara bunu aşılaman gerekiyor. Kardeşim biz bunlara bugün gol atamayız. Trabzon'da bugün 3 tane attığı için en büyük sıkıntı 5 tane attı aslında Trabzon bize. Bir de şimdi demek ki millet atabiliyor 5 tane.
Evet.
Biz de 5 olmasa 1 tane atarız, 2 tane atarız, yaslanırız. Daha iyi kapanırız. İşte Fenerbahçe her gol attıktan sonra yemek yok.
Ve Trabzonspor aslında onu yaptı abi. Yani şimdi şöyle Hocam 115 dakika oynandı, 105 dakika oynandı süre olarak maç. Topun sahada kalması abi 49 dakika 50 saniye mi 55 saniye mi falan.
Hakem rezilliği. Başka diyecek bir şey yok. Şöyle yani 105 dakika, 105'i de yani ben hakem kontrol o kadar çok kaybetti ki.
Evet.
Ben ilk yarıda bir son saniyede de pozisyon hatırlıyorum. Ve hakem maçı bitiremedi. İlk yarıya 5 dakika verdi ya. Hakem maçı bitiremedi. Atak gidiyor, geliyor, Trabzon'a geçiyor pozisyon. Tam elini kaldıracak. Sonra Fenerbahçe topu geri kazanıyor. Yani o cesareti bulamadı. Baktı lan mesela Fenerbahçe maçı çok rahat bir şekilde ikisi üçlü yapsa çok rahat bir şekilde maçı bitirir. Orada penaltı İsmail zaten ya zaten kazanıyorsunuz ne vereceğim falan derdi. Fenerbahçe mesela şey olsa ilk penaltıyı büyük ihtimal verirlerdi ama ikinci penaltıyı vermeyebilirlerdi. Yani temas var ama gördüm atıyor kendini derdi.
Abi hakem var ya Eyyam'ın tillahını yaptı hocam.
%100, %100. İlk penaltıyı vermedik.
Bak.
Maçtan koparttı, sonra iki penaltı verdi.
Aynen maç 3-0 olunca verdi penaltıyı abi. 1-1 iken vermedi.
Evet.
Bak o dakikaya kadar bile 1-0 Trabzonspor olsaydı o penaltıyı vermezdi hocam. Ya bu kadar hakemler abi karaktersiz.
Katılıyorum. %100.
Yani Mete Kalkavan vardı, sen ne işe yarıyorsun? Szymański ya adam kramponunu gösteriyor yırtıldı diye. Daha ne olması lazım abi? Bak daha ne olması lazım?
Evet, çok ağır penaltı yani. Ya adam vurdu sıyırdı ya bildiğin şey yaptı ya adamı yerden kaldırdı bildiğin. Ne kadar daha nasıl penaltı olması gerekiyor ben bilmiyorum. Yani bir penaltı daha ne kadar bir penaltı olabilir bilmiyorum yani.
Bu Ali Koç'un geçenlerde bir televizyon programına katıldı ve İzmirli hakem grubundan bahsetmişti. Dikkatini çektiyse yapılanma var diye MHK'nın içerisinde ve dün de bir hakem istifa etti.
Evet.
Fenerbahçe'nin dedi Hatayspor'da hakkı olan penaltıyı verdiğim halde 8.6 yüksek puanlama almış ve cezalandırılmış hocam. Maçlara verilmeyince hakem de artık istifa etmiş. Yani bunu hakem yazdı, okumuşsundur yani bomba gibi düştü. Ve aynı gün bir başka bir hakemin eşi de İzmir grubunun olduğunu söyledi. Bunun gerçek olduğunu, bir hayal ürünü olmadığını söyledi. Ve bugün Ali Koç açıklama yapacak.
Ya şöyle ya ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Biz yıllardır bu açıklamaları çok duyduk. Hani Ali Koç gene yapsın açıklamasını ama bir şey değişmez abi. Türk futbolu ya ben sana bir şey söyleyeyim, biz burada boşuna konuşuyoruz. Gerçekten boşuna konuşuyoruz. Çünkü Türk futbolunu ne hakemler, ne MHK, ne başkanlar, ne futbolcular kimse yönetmiyor. Derin devlet yönetiyor. Şikeler, bahisler, onlar nasıl isteniyorsa o şekilde gidiyor abi. Yani Ali Koç isterse kanıtlarıyla bütün her şeyi konuşsun.
Olmuyor, olmaz. Çıkarttırmazlar yani. Kulağın üzerine yatarlar. Ya adamın, hakemin birisi beni zorla cezalandırdılar diye açıklama yapıyor. Hiç açıklama yok. Sanki hiç olmamış, var olmamış gibi bir şey.
Ve o gün abi şikeci Mehmet Büyükekşi'nin başında olduğu TFF Türkiye Kupası'nın 30 Aralık'tan 29 Aralık'a aldığını açıkladı.
<chuckles> Ayrı bir rezalet.
Ya bu var ya kepazelik ya. Gerçekten ben bu insanların hiç mi utanma, ar, ne bileyim Allah korkusu şey olmuş yani. Adamlar haram artık öyle ekmek gibi su gibi yiyip içiyorlar. Abi umarız düzelir diyoruz da düzelmiyor. Bırak düzelmesin. Battığı yere kadar böyle gitsin o zaman Türk futbolu yani. Ne olacak ki? Ne olacak?
Öyle.
İçeride biz işte şöyle diyeceğiz işte Fenerbahçe şu kadar transfer yaptı. Şu kadar para ödüyor. Ondan sonra Fenerbahçe işte Galatasaray şu kadar transfer yaptı. Bu kadar para şöyle oyuncular getiriyoruz. Yok abi. Biz de hiçbir zaman o zaman yaptığımız transferleri Türk futbolu olarak söylüyorum. Hiçbir zaman oyuncuların yaşlarının ortalaması, takım ortalaması 24'ü bulmaz abi. Anladın mı? Hiçbir zaman genç oyuncu ve gerçekten kaliteli büyük isimler getiremeyiz abi. Ne olur böyle Şampiyonlar Ligi'ne gideriz, UEFA Avrupa'ya gideriz, konferansa gideriz. Gruplardan çıkamayız. Tamam mı? Böyle içeriye geri döneriz abi. Ben böyle düşünüyorum.
Abi, bu düzen değişmediği sürece hep böyle gideriz yani. Bu adalet, Türkiye'nin hiçbir konusunda adalet yok. Yani bunu sen de biliyorsun. Ben hiçbir adalet olmadığı için biz de böyle kendimizi çalar, kendimiz oynarız.
Tabii tabii kesinlikle.
Şampiyonluk arkadaki adamlar ne isterse o olur. Fenerbahçe'nin bir lobisi yok. Ali Koç isterse 50 milyar dolarlık adam olur.
Ali Koç'un gücü yetmez abi.
Lobi
Ali Koç'un gücü ne bu şikeci Mehmet Büyükekşi'ye yeter ne de bu şikeci Mehmet Büyükekşi'nin arkasındakilere yeter abi. Öyle bir şey olmaz.
Öyle. Onun için ben çıksın gene konuşmaktan zarar gelmiyor. En azından halk bildi.
Yani düşünsene abi bu Mehmet Büyükekşi ile Erden Timur'un inşaat sektöründe ortak olduğu, Erden Timur'un Mehmet Büyükekşi'nin hesabına yapması gereken parayı kendi hesabına yatırdığı ve Dursun Özbek'in gizli sponsorlar dediği paralarında bu şekilde Erden Timur'a gelen o paradan ödediği söyleniyor. Ya bak şu an ne biliyor musun? Kara para aklama var işin içerisinde. Şu an Mehmet Büyükekşi dolandırılmış Erden Timur tarafından. Türk futbolu üzerinden de borcunu ödüyor ya şeye. Adamlar ortak bak bu kadar adamlar kepaze, bu kadar artık ne demek lazım bilmiyorum. Bu iddialar böyle yenilir yutulur değil. Bu iddialar yurt dışında herhangi bir ülkede olsa herhalde o an temiz eller operasyonu yapılır yani.
Ya zaten öyle söylüyor da ya şöyle dediğim gibi Türkiye'de herkes kendileri çalıp kendileri oynadıkları için söylemiyorum.
Evet.
Onun için dediğim gibi o Pendikspor'un 3 milyon euro oyuncu alması da Tuzla Spor'un yaptıkları da hepsi bunların bir oyun abi. Yani yapacak bir şey yok. Başkan çıksın açıklasın, halk da yürüsün. Bunlar hiçbir şey değişmiyor. Halk yıllardır yürüyor. Halk yıllardır yönetim istifa ediyor. Hiçbir şey değişmiyor. Halkın tamamen genel aklını değiştirmediği sürece bu da çok çok zor bir şeydir. Yani bu bir yılda, 2 yılda ve 50 yılda, 100 yılda olabilecek şeyler bunlar. Bir jenerasyon değişmesi gerekiyor. Çok zor. Yani biz büyük ihtimal görürsek de böyle 40-50 yaşlarımızda belki bir görebiliriz. Belki futbolun belki adil olduğunu. O zaman da ne olur bilmiyoruz. İnşallah düzelir diyelim. Yapacak bir şey yok. Yani
Abi tabii siyaseti ne kadar da takip ediyorsun bilmiyorum da bugün CHP'nin yeni genel başkanı Özgür Özel oldu, tamam mı?
genç.
Özgür Özel sanırım.
Evet.
Yani ana muhalefet partisinin başına işte Özgür Bey geliyorsa Türkiye'nin içler acısı halini düşünmek lazım siyasi yönden.
Evet.
Hani ne bekleyeceksin ki, hiçbir şey olmaz. Dediğim gibi bir taraf çalar, bir taraf oynar, bahisçiler kazanır. Bizler böyle konuşuruz abi. Gücün lobin yoksa o gün akşam abi maçtan sonra yatağa mutsuz bir şekilde girersin. Ne diyeceksin?
Al birini vur ötekisine diyelim. Bugünlük de bizden bu kadar.
Evet.
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmasın. Yarın da hafta sonu da hafta içi de pardon Fenerbahçe'nin Ludogorets karşısında başarılar dilerim. Bir puan da yeter bize. Sakin olun Fenerbahçe taraftarlar. Sakin olun. Daha uzun bir maraton var. Daha bir sürü maç oynayacağız. Taraftar ümidini kesmesin. Bugünkü taraftara tebrik ediyorum. Sonunda alkışladılar. Ne olursa olsun. Geçen sene gibi yuhalamadılar. Karşılığını vereceklerdi takım. İyi akşamlar.
Evet sevgili futbol severler, Fenerbahçe bugün evinde Trabzonspor'u ağırladı ve 3-2 mağlup oldu. 19 maçlık yenilmezlik serisi son buldu. Hafta içi Ludogorets'le oynayacak. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.